Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl sekizincisi düzenlenen Hemşeri Dernekleri Festivali, vatandaşların yoğun katılımıyla başladı.
Ver abi. Hazır mıyız? Alkışları görelim.
Önemli ki gurbetteki kardeşlerimize gittiğimiz zaman, yanlarına oturduğumuz zaman bir musikinin, bir hikayenin, biraz önce başkanımın söylediği bir aşurenin tadının onlar için ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. İşte bu zor coğrafyada, bu zor dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlatmış olduğu, yola çıkarken söylediğimiz önce insan, insanı yaşat ki devlet yaşasın dediğimiz şeyde daha çok bir araya gelmemiz lazım. Sahabe kültürüyle daha çok birbirimizle hemhal olmamız lazım. Daha çok dertlerimizi paylaşıp daha çok sevinçlerimizi paylaşmamız lazım. Biz sizden çok razıyız. Bu şehir o kadar önemli zorluklar geçirdi ki en son geçirdiğimiz altı Şubat dört on yedi dünyanın en büyük kara depreminden çıktık. Önce siz aradınız. Önce siz geldiniz. Olduğunuz yerde neyiniz varsa bizimle paylaştınız. Yüreğinizi paylaştınız. Sevginizi paylaştınız. Telefonlarınız hiç susmadı. Başkanım.
Bugün bu kadim şehirde misafir eden, başta kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Fatma Şahin Hanımefendi olmak üzere bu yöresel ve bölgesel dernekleri bir araya getiren, yurt dışı Türk toplumunu bu kadim şehirde misafir eden ve bu gönül köprülerinin ulaşmasına vesile olan her bir kardeşimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.